So heartless. How could you be so heartless?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Nurun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta on beş bin kupa olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupam on dört bin dokuz yüz seksen. Bugün Darryl ile kasmaya çalışacağım yani on beş bin kupayı. Darryl'ım gördüğünüz gibi beş seviye arkadaşlar. Ben oyuna girdiğimde adamlar benim iki katım oluyor. Max oluyor, yıldız gücü beraber. Yani on seviye oluyor. Benimki beş seviye. Niye yükseltmiyor diyeceksiniz. Yani ne bileyim, gerek yok. Yani güzel oynuyorum, beş seviye yetiyor bana. Bu da bak başka bir bakış açısı ama. Neyse, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Hemen kutu kasalım. Güç puanı. Bu videoya like atıp kanalıma abone ol-, olursanız sevinirim arkadaşlar. Oyuna odaklanacağım için çok fazla konuşamayacağım. Arkada şarkıyla beraber eşlik edersiniz zaten. Şurada biri yok. Kutuyu alalım hemen. O sende mi? Bir dakika, tamam, güzel. Kaçtık. Şu robot yalnız bize gelmezse güzel olacak. Sanki şurada biri vardı. Neyse, hiç bulaşmayalım. Aynen. Biraz pusacağım arkadaşlar. Çünkü bu kupalar yüksek olduğu için ve seviyem yüks-, e, düşük olduğu için biraz daha pusa, pusarak oynuyorum. <clears throat> Yani daha çok etkili oluyor. Yani bir de arkadaşlar bayağı maç olabilir. Yani ne olacağı belli olmuyor. Çünkü herkes çok geç ölüyor falan, takım oluyorlar. Ben hemen ölebilirim. O yüzden çoğu maçı koymayabilirim. Bir de güzel beleşçilik yaptık, aldık şunları güzel. altı yük olduk. Yani en güzel maçları koymaya çalışacağım bu videoya. Robot bize gelmesin. Ha, şurada Rosa varmış. Robot bize gelmesin. Rosa gitti herhalde. Aynen. Şu sende de başımıza bela oldu. Her zaman geliyor. Sen de alabiliriz herhalde. Ultimiz de olsun bir. Neyse gitti. Şu Rosa'yı sıkalım. Rosa'yı sıkıştırsak güzel olur aslında. Ben biraz daha arkadaşlar yani ürkerek oynuyorum. Atıyorum adamı alacak şeyde olsam bile alamadan şey yapıyorum yani. Bırakıyorum. Çünkü biraz daha savunmaya dayalı oynuyorum. Şu sende bizi zaten öldüremez artık. Yedilik olduk. Shelly falan çıkmazsa kazanırız herhalde maçı. Ha, tam da Shelly dedim, Shelly geldi. Aslında alabilirim ama şimdi ne olacağı belli olmuyor ki bu Shelly'lerin. Ultisi falan dolar şimdi. Şunu öldürelim hemen. Gel dalalım şuna. Al işte bakın hemen ultisi doldu arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz, yenildik. altı kupa da güzel. Şimdi bir maça daha girelim.
altı yüz elli yedi kupa oldu Darryl'ımız. Bir de arkadaşlar yüz seviye olmama çok az kaldı. Yakında yüz seviye olunca yüz seviye teklifini almayı düşünüyorum. Sizce alayım mı arkadaşlar? Yani kaç taş vardı? üç yüz taş vardı galiba. üç yüz elli taş ya da bilmiyorum. Sonra belli bir altın var. Fiyatı altmış lira. Çok yani gayet ucuz gibi bence. Yani değer, değerlerine göre. Mesela elmasın altının falan değerine göre bayağı ucuz zaten. üç x dört x binin değer vardı. Eğer sizce almamı öneriyorsanız neyse takım oluşunda yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yakalan takım olduk. Ulti dolduruyor galiba ama neyse. Aynen ulti doldurdu da neyse boşverin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağı belli olmaz Crow'un. Ya takım olalım da şunu satsak çok güzel olacak. Üstüne gidince korkmaz inşallah. Adamlar beş yük oldu of. Şu Shelly'yi sıkıştırsak bak. Brock bana sıkıyor. Şu Shelly'yi sıkıştırsak öldüreceğiz. Allah işte öldü herhalde. Aynen. Öldü ama yani çok saçma, orada da öldürebilirdik yani. Daha çabuk öldürebilirdik. Neyse saçma. Şurada yukarıda bir var. Şu Crow'u biri öldürse ya. Uçacağım, satacağım onu. Aynen öyle. Hayırdır lan sen. Şu Spike bize sıkıntı çıkarmaz inşallah. Ya bana hiç efsane çıkmıyor arkadaşlar. Size efsane çıkıyor mu yorumlara yazın veya. Hani kaç karakteriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazın, hepsini okuyacağım. Ve bana hiç karakter çıkmıyor yani uzun zamandır bayağıdır çıkmıyor. Bir sadece yeni Shelly'nin ultisi yani Shelly'nin yıldız gücü çıktı. Onun haricinde bir şey çıkmıyor. Şu bir bizi öldürdü. Neyse adam altılıktı. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan yedi seviyeyim. Neyse bir çıkış yapalım. Kaç kupa kazanmışız? on. Gerek on kupa kaldı. Güzel. Şuradaki kutuyu açalım. At, altın, Jesse, B, sekiz elmas. Güzel. Yeni oyuna girdim arkadaşlar. Bayağı bir maç attım yani. üç dört maç attım. Kazandım, kaybettim falan filan. Dediğim gibi güzel olan maçları koyuyorum. Kaybettiğim maçları koymayacağım video uzamasın diye. Yoksa koyardım. İki yük olduk oyunun başından şimdiden. Güzel. Hemen çalları kontrol edelim. Şurada üçlükleri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar benim ilk katım yani. Onlar on seviyesi, ben beş seviyeyim. Yine de idare edebiliyorum böyle güzel.
Biraz pusalım çünkü artık yaklaştık. Çok da kupa kaybetmek istemiyorum çünkü iki saattir kaybediyorum. Gereksiz gereksiz. yedi kişi kaldı, güzel. Şuradaki Daryl'ı alsak alabilirdik aslında. Neyse. Şurada Nita varmış. Arkadaşlar yüksek kupalardaki Max'ler çok iyi oynamaya başladı yani. Çok iyi oynuyorlar. Herkesi kesiyorlar, gördüğünüz gibi onluk olmuş zaten. Şuradan kaçalım bir. Max Nita'yı öldürsün. Biz de şuraları kontrol edelim. Hadi siz de birbirinizi öldürün. Aynen aynen, gel seni öldürürüm. dört kupa gelirsin en azından. Hadi güzel. Şimdi Max bana gelecek herhalde. Aynen öyle. Alamadık. Neyse dört kupa geldi, bir şey olmaz. Şimdi bir çıkış yapalım. Kaç kupa kalacak? Tam oldu. Güzel. Gördüğünüz gibi on beş bin kupa oldum. Hemen şu yana kaydırayım. on beş bin. Daha çok böyle videoların gelmesi isterseniz arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın gameplay videoları. Benden bu kadar. Daha çok video için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.